Silahlarınızı son seviye bedavaya getirebiliyorsunuz. Sandıklar kısmından Fortune Refiner kısmına giriyorsunuz. Burada önünüze böyle bir şey geliyor. Kazanılan servet, şurada artıya tıklıyorsunuz. Solda ne kadar eşya varsa her şeyi koyun arkadaşlar. Mesela buna tıkladım. Serveti işle diyorum. Sonra tekrar tıklıyorum. Hemen aç demiyorum. Serveti işle işle işle. Ne kadar servet varsa hepsini işliyoruz. Ben hızlıca hepsini işleyip geliyorum. Şu an 315.269 servet oldu. Envantere gelip biraz gümüş parçacık parçalayacağım. Şu an 34.500 parçacığım var. Bunları da serveti işle yaparak hepsini koyuyorum. Toplamda 526.799 servetim varmış. Şimdi bu serveti kullanarak materyal almaya çalışacağım. Şu an materyal kısmındayız. Bakalım kaç tane materyal verecek. Geriye 357.000 servet kaldı. Bunu da sonra açacağım. Şu an toplamda 2 tane materyalimiz olmuş bile. Şöyle göstereyim. 2 tane materyal aldık. Sizin kaç servetiniz var? Yorumlara yazın.